Önce ben kendimi tanıtayım önce. Giresun Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Girişimci öğrenci topluluğunun da danışmanıyım.
Ben de Oğuzhan Demirkılıç, buralıyım. Aynı de şeyde Giresun Üniversitesi'nde okuyorum.
Oo, hangi bölümde okuyorsun?
Büro yönetimi.
Büro yönetimi. Güzel. Kaçıncı sınıftasın?
İlk sınıftayım ben de.
İlk sınıftasın.
Hı hı.
Biraz yüksek sesle konuşun.
Hangi liseden mezun oldun? Birazcık yakın.
Giresun Lisesi'nden.
Giresun Lisesi'nden mezun oldun. Burayı ne zaman açtın?
Valla 1,5 ay oldu.
1,5 ay. Nereden geldi bu fikir aklına?
Öyle düşünüyorduk. Bardak kahve işler mi işlemez mi? Onu düşündük işte. Buraya böyle bir değerlendirelim dedik.
İsmini bir daha söyle.
Oğuzhan.
Oğuzhan kaç yaşındasın?
20.
20 yaşındasın.
Hı hı.
Genç bir girişimci sayılırsın. Peki arkadaşlara örnek olsun diye söylüyorum ya, telefonumda çok meşgul ediyor seni.
Evet,
Bu kadar meşhur birisin demek ki. Arkadaşlara örnek olsun diye söylüyorum, genç arkadaşlara. Böyle bir dükkan açmak için ne kadar kapital lazım?
Valla tek çatlasın 2 milyar, 2,5 milyar falan paranız olsun, bütçeniz olsun. Böyle bir dükkan açabilirsiniz yani.
Yani 2000-2500 lirayla açıyorum.
Aha, çok masraflı bir şey değil.
Bir de yani burası çok ilginç bir şey. Irmak sen de çekiyorsun. Dükkanımız sanırım böyle 2 metre derinliğinde, 1 metrede genişliğinde.
Evet.
Yani 2 metrekare bir dükkan diye düşünebiliriz.
Evet.
Belki de Giresun'un en küçük dükkanı.
Hı hı.
Olabilir mi?
Evet.
Peki ne yapacaksın? Bu dükkanı büyütebilir miyiz buradan?
Valla şu an şubelik isteyenler var başka yerlerden.
Süper.
İşte şubelik.